Merhaba sevgili öğrencilerim. 3. sınıf matematik dersi çarpım tablosunu oluşturma ezberleme ile ilgili alıştırmaları, soruları birlikte yapmaya çalışalım. Çocuklar, çarpma işlemi 3. sınıfta işlem olarak en önemli konulardan biri. Çünkü bununla birlikte bölme işlemini de zaten yapabiliyorsun. Dolayısıyla şu da var tabii ki, matematikte çarpma işlemi olmadan ilerleme sağlanamıyor maalesef. Yani ben kendi kızıma bile şunu söyledim. Yani çarpım tablosu olmadan bu iş olmayacak. Ezberleyeceksin. Hem su gibi ezberlemen gerekiyor. Yani soruda çıkıyor işte, diyor ki işte 139 tane öğrenci vardır. Bunların 4 katı. Orada 139'u 4'e çarparken 4 kere 9 diyor. O başlıyor sayma işte 4, 8, 12 diye. Ya burada 4 kere 9'a 36 demen gerekiyor sevgili öğrencim. 6 yazıp eldeyi aklında tutman gerekiyor. Yani tabii başta hiç bilmeyenler için sayarak yapsınlar diyoruz ama problemi mi anlamaya çalışacaksın? Oradaki çarpmayla mı uğraşacaksın? Bu gerçekten önemli. Onun için ben size tavsiyem, bu iş matematikten eğer başarı sağlamak istiyorsan ezberleyeceksin. Bunun başka bir yolu, metodu yok. Şimdi 3. sınıf seviyesinde 6, 7, 8 ve 9'lar karşına çıkacak. 2. sınıfta 2'ler, 3'ler, 4'ler, 5'ler yapıldı. Onları işin içerisine dahil etmeyeceğim. Öncelikle sırayla gidiyorum. Ondan sonra tabii ki dersin sonuna doğru yine karışık olarak soracağım. 6 kere 1 6. 6 çarpı 2 de 12 değil mi? İşte sen zaten 6'şer 6'şer saymayı öğrendin geçmiş dönemde. 6 kere 3'ün 18 olduğunu biliyorsun. 6 kere 4'ün 24 olduğunu biliyorsun. 6 kere 5 de 30'du. Devamına bakalım. 6 çarpı 6 36 diyorum. 6 kere 7 42 diyorum. 6 kere 8'e 48 diyelim. 6 kere 9 54 diyelim ve 6 çarpı 10 60 sonucuna ulaştım. Yani bunu tekrar edeceksin. Sürekli tekrar edip ezberleyeceksin. Bunun başka bir yöntemi yok. İnanın 4 gün verin kendinize, bunu yaparsınız. 6'ları bitirdik, 7'lere geçelim. Çocuklar 7 kere 1'i 7 demiş. 7'şer 7'şer sayma gibi düşünebilirsin. Tabi burada sırayla gidiyorsun. Daha basit cevaplar vereceksin ama ileride karışık olarak soracağım. 7 kere 2 14 diyoruz. Yazdık buraya. 7 kere 3. 7 tane 3 21 eder. 7 kere 4. 4 tane 7 aslında. 7, 14, 21 ve 28 yazıldı. 7 kere 5 35. Diğer kısmına bakalım. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla bir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de vardır. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefonu arayarak da konu ile ilgili ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. 7 kere 6'nın 42 olduğunu yazdık hemen. 7 kere 7 49. Hep 7'şer artıyor. Dikkat et. 7 kere 8'e 56 dedim. 9 tane 7 için 63 derim. 7 kere 10 70. Devam ettirmene gerek yok. Devamı artık ritmik saymalar ve örüntüye girer sevgili öğrenciler. Çarpım tablosunda 7 kere 9'u bilmen yeterli. 7 kere 10'a bile gerek yok hatta, öyle söyleyeyim. 8'lere geçiyoruz şimdi.
Burada da toplama biçiminde vermiş. Bunu çarpma işlemine dönüştürelim diyor. Bakın en üstte bir tane 8 var. 8 kere 1 8 diyor. Devamında 8 çarpı 2 16. 8 çarpı 3 24. 8 çarpı 4 32. 8 çarpı 5 40 eder. 8 çarpı 6 48 eder. 8 çarpı 7 56 eder. Burada bir duralım. Şimdi adam açıyor, diyor ki ben diyor ezberledim diyor. Tamam, ezberle bakalım. İşte 9 kere 1 9, 9 kere 2 18 diyor. 9 kere 3 27. Hayır, öyle değil. 9 kere 4 36. Sonra birden 9 kere 9. Sonra birden 9 kere 5, 9 kere 2, 9 kere 6, 9 kere 8. Karışık olarak sana sorulduğunda yapabiliyorsan ezberlemişsin demektir. Dikkat et lütfen. Senin iyiliğin için söylüyorum sevgili öğrencim. Bunu hiçbir zaman unutma. 8 çarpı 8'in 64 olduğunu biliyorsun. 8 çarpı 9'un yine 72 olduğunu biliyorsun ve en sonunda da 8'i 10 ile çarptım ve 80 sonucuna ulaştım. 9'larla birlikte sonra da karışık olarak soracağız. Yine 9'ları da tekrarlı toplama işlemi gibi vermişler. 9 çarpı 1 9, devamında 9 tane 2 ya da 2 tane 9 18. 9 çarpı 3 27 eder. 9 çarpı 4 36 eder. Bu arada 9'larla bakın 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Diğeri de 9, 8, 7, 6, 5, 4 diye geriye gidiyor. Biri ileriye doğru giderken onlar basamağı, birler basamağı da aşağı doğru gidiyor. Bu ezberlemede kolaylık olabilir. 9 kere 4 36 dedim. 9 çarpı 5 45 eder yazıldı. 9 çarpı 6 54 yazdım. 9 çarpı 7 63. Ezber için yazarak gidenler daha başarılı olurlar. Onu da sizlere söylüyorum. 9 çarpı 8 72, onu da yazdım. 9 çarpı 9 81'e dedim ve 9 çarpı 10'dan da 90 sayısına ulaştık. Karışık olan işlemlere baktığımız zaman önümüzde bir işlem tablosu çıkıyor. İlk yapman gereken buraya bakmak. Orada artı işareti olsaydı toplardım. Eksi işareti olsaydı çıkartırdım. Bölü işareti olsaydı bölerdim. Burada çarpı işareti varsa üstteki sayılarla yandaki sayıları çarp diyor bana sevgili öğrenci. Dikkat edelim lütfen. Şimdi burası mesela tepesinde ne var? Şöyle yapalım. Mesela şuradaki kutu için söyleyelim. Ne var tepesinde? 8 var. Solunda ne var? 4 var. Senden orada 8 ile 4'ü çarpmanı istiyor. O mantıkla gidelim. 7 kere 6 42. 6 ile 8'i çarptım 48. 6 ile 6'yı çarparsam 36. Bunu hızlı bir şekilde yapabiliyorsan tamam, sen çarpım tablosunu ezberledin diyebilirim. 4 ile 7'yi çarptım 28. 4 kere 8 32 eder. 4 ile 6'yı çarparsam 24 eder. 2 kere 7 14. 2 tane 8 16. 2 ile 6'yı çarparsam 12 eder. Şimdi buraya geçtim.
8 ile çarpacağım sırayla. 5, 4, 3'ü. Bakalım hemen. 8 kere 5 40 eder. 8 kere 4 32 eder. 8 kere 3 24 eder. 7 kere 5 35 eder. 7 kere 4 28 eder. 7 kere 3 21 eder. 6 kere 5 30 eder. 6 kere 4 24 eder. 6 kere 3 18 eder. Buraya hemen bakalım. 8 ile yine çarpım tablosu 1, 4, 6'yı işte 5'i 1, 4, 6 ile 3'ü 1, 4, 6 ile çarpmam isteniyor benden. 8 kere 1 8 eder. 8 kere 4 32 eder. 8 kere 6 48 eder. 5 kere 1 5, 5 kere 4 20, 5 kere 6 30 eder. 3 kere 1 3, 3 kere 4 12, 3 kere 6 18 eder. Yan tarafa baktım. 2 kere 2 4 eder. 2 tane 9 18, 2 kere 4 8 eder. 5 kere 2 10, 5 kere 9 45, 5 kere 4 20 eder. 7 kere 2 14, 7 kere 9 63, 7 kere 4 28 eder. Asıl işlemler bu. Sizi bunlar daha çok ilgilendiriyor sevgili öğrencilerim. Bakın 6 ile çarpıyorum. Tabii orada 1 kere, 2 kere, 3 kere değil, artık karışık olarak yapmak gerekiyor. İşte 6 kere 6'ya 36 demiş. 6 kere 3 18 demiş. 6 ile 2'yi çarptım 18 eder. 6 kere 8'in 48 olduğunu yazdım. 9 kere 6, 9 kere 6 derim, 6 kere 9 derim. Yeter ki sonuca kolay bir şekilde ulaş. Nasıl yaparsan yap. Fark etmez. 9 kere 6 54 eder. 7'lerle ilgili bir çarpım tablosu karışık olarak verilmiş. 7 kere 5'in 35 olduğunu yazmış zaten oraya. 8 ile 7'yi çarparsam 56 olur. 7 kere 2 14 eder. 7 kere 4 28 eder. 7 kere 9'un da 63 ettiğini yazdım. Lütfen benden önce yazmaya çalış. 8'leri karışık olarak bakacak olursak 8 ile 1 çarpmış 8. 8 kere 3 24 eder. 8 kere 2 16 eder. 8 ile 8'in çarpımı 64 eder. 8 ile 9'un çarpımı 72 eder. 9 ile çarpacağım sevgili öğrenciler. Burada bir 4 daha yazılmış. Bunu ben değiştireyim, 7 yapayım bari. Amacına uygun olsun. 9 kere 4 36. 9 ile 5'i çarparsam 45 olur. 9 kere 7 63 eder. 9 kere 3 27 eder. 9 ile 5'i çarpmış. Ben buraya 8 yazayım. 9 kere 8 de 72 eder. Farklı bir etkinlik orada A, B, C, D, E, F, G, H diye sayılar verilmiş. Yine çarpım tablosu ama sonunda da bizden burada işte A ve B'nin toplamını istiyor. İşte C, D'nin toplamını istiyor. Öncelikle oradaki sayılara bakalım. Çarpım tablosu olduğunu unutma lütfen. Burada çarpı işareti var. 6 ile 6'nın çarpımı 36. 6 kere 5 30, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18. Diğerlerine bakalım. 9 da bu sefer çarpacağım. 9 kere 6 54. 9 kere 5 45 eder. 9 ile 2'yi çarparsam 18. 9 ile 3'ü çarparsam 27 eder. Sonra benden işte A, B'yi, C, D'yi, E, F'yi falan toplamamı istiyor. Yapalım hemen onu da. 36 ile 54'ü toplayacağım. 6 4 daha 10'un 0'ı yazdım. Elde var 1. 5 3 daha 8. 1 de elde 9 olur. 5 0 daha bunları toplayalım 30 ile 45'i. 5 0 daha 5 eder. 4 3 daha 7 eder. Benden E ile F'nin toplamını istiyor. Yapalım. 8 2 daha 10'un 0'ı. Elde var 1. 1 1 daha 2. 1 de elde 3 eder. Yazıldı.
Buraya baktığım zaman yine G ve H'yi toplamamı istiyor benden. 8, 7 daha 15, 15'in 5'i elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4 eder. 45 sonucuna ulaşabilirim. Yine benzer bir etkinlik. Buradaki işarete bakılınca çarpım tablosu. Yine A, B, C, D, E, F, G, H bunlar bulunacak ve bunların da bizden toplamını istiyor sevgili öğrencilerim. 4 ile çarpıyoruz. 4 kere 9 36, 4 kere 2 8, 4 kere 7 28, 4 kere 10'a da 40 dedik. Aşağı geçiyoruz. 9 kere 8 72 eder. 8 kere 2 16 eder. 8 kere 7 56 eder. 8 ile de 10'u çarparsam 80 eder. Sonra oradaki harfleri topla diyor. Etkinlik bizden bunu istiyor, bunu yapalım. 6 2 daha 8 7 3 daha 10 eder. 108 sonucu. 16 8 daha 24 eder sevgili öğrencim. 28 ile 56'yı toplayacağım. 8 6 daha 14 elde var 1. 5 2 7 1 de elde 8 eder 84 sonucu. 80 ile 40'ı toplamam isteniyor. 0 aşağı indi. 8 4 daha da 12 eder. 120. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir sevgili öğrencilerim. Beğendiysek lütfen like butonuna basalım. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyoruz. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Bütün öğrencilerime başarılar diliyorum.